Yurtta sulh, cihanda sulh sözünün ilk ya da ikinci sarf edildiği yer. Tarihçi değilim. Misak-ı Milli'den daha azına razı olunmuş ve bütün Batı'ya e, biz e, sizin Orta Doğu'daki hesaplarınızla ilgili değiliz denmiş e, ve bunun karşılığında, yani o karbon kaynakları bugün bize e, yeşil politikalar, sol politikalar, çevre politikaları olarak e, Avrupa'nın ambalajlamaya çalıştığı ama kendisinin tepine tepine e, kullanmakta hiçbir beis görmediği, uğruna nice savaşların, orada çıkan petrol kadar akan kanların olduğu bir coğrafyaya Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh diyerek bir barış mesajı vermemiş aslında. Bu benim fikrim. Yani sizin oradaki hesabınızla biz ilgili değiliz. Osmanlı'dan elimizde kalan bu bakiye ile kendi yağımızda kavrulacağız demiş ve bunun karşılığında yüz yıllık bir avans almıştır.
Şimdi bu, bu konuşmanın devamını, e, şimdi bu ayrı, bunu ayrı değerlendireceğiz. yüz yıllık bir avans almıştır diyor.
Bu
O avans şimdi bitti. Biz şimdi diyor e, Kürdistan'ı P K K ile el ele kuracağızdır bunun devamı. İkinci yüzyıla ilişkin ama burada başka bir şey var tabii.
Sırrı Süreyya Önder doğru söylemiş buraya kadar. Bundan sonrası bilmiyorum.
E,
Dinlemedim.
Sonrasını dinleseniz o bağlam başka bir yere oturuyor. Burada, ama böyle dinleyince tabii ilk başta şey geliyor yani makul gibi görünüyor.
şimdi evet.
Yani baş kısmı o analiz. Şimdi birincisi şuradan başlayayım. Yani bu İzmir İktisat Kongresi. Cumhuriyet Halk Partisi, Partili belediye düzenliyor. İktisat Kongresi'ne niye bir film yönetmenini çağırıyorsunuz? Sırrı Bey'in C V'sini açın. Kendisi siyasetçidir. Meslek itibariyle de iktisatla ilgili bir siyasetçi değil, iktisatçı değil. Film yönetmenidir, senaristtir. İyi bir film yönetmenidir, iyi de bir film yönetmenidir.
Ama siyaset konuşabiliyor canım kendine.
Ama İktisat Kongresi yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi İzmir İktisat Kongresi ilk toplandığında Atatürk, at, ha herhalde.
İktisatlı davranmışlar.
At, Atatürk e, memlekette adam yok yani, bulamıyor işte. İşçi sınıfı temsilcisi. Zaten işçi sınıfı yok ki. Bir tane yazara sen gel diyor işte. Efendim çiftçi için gazeteciye gel diyor falan. O zaman olmuş. E şimdi bu iki bin yirmi üç tarihinde bu, bu ne periz, bu ne lahana turşusu. İzmir İktisat Kongresi, yani Atatürk'ün ilk defa yaptığı İzmir İktisat Kongresi, İzmir'e H D P adına konuşacak bir film yönetmeninin çağrılmasının özel bir maksadı vardır. Siyasi maksadı vardır. O maksat da o son cümlede gizlidir. O cümle nedir? yüz yıl avans. Avans ne demek? Yani bize bir bağışta bulunmuşlar.
Utan be.
E Kurtuluş Savaşı'nı inkar diyor.
Tarihçi değil, tarihçi değilsin sen. Bari vicdanın olsun. Utan yani. Ne avansı? Kanla, kanla almışsın ya. Kan, kan. Kan vermişsin almışsın. Kürdün de kanı var onun içinde. Sadece Yozgatlı mı var zannediyorsun? Sadece Tokatlı mı var zannediyorsun? Her yerden insan var. Kanla almışsın. Senin kan bedeliyle aldığın şeye avans diyeceksin. Ama avans derken neyi söylüyor? Demin söyledik ya mesela e, altı vilayet hikayesi. İşte Ermenilere verilecek. Ne olacaktı orada? İşte Hasan Öztürk birkaç defa söyledi bu yayında İsmet Özel'ler alıntı yaparak. Niye bir Türkiye var? Çünkü Büyük Ermenistan yok. Niye bir Türkiye var? Çünkü o hayali Büyük Kürdistan yok. Niye Türkiye var? Çünkü Pontus yok, Rum yok, Rum devleti yok. O uydurma devletler, devletçikler yok. Yani bin yetmiş birde koyduğun mühür yerli yerinde durduğu için yok. E ne yaptılar? Serv'de yaptıkları şey neydi kardeşim? Yani Osmanlı, Osmanlı bunlar hepsi hikaye. Bir tane devlet var. Devlet bir tane. Selçuklu, Osmanlı, Türkiye tek bir devlet var. Bir millet var, bir devlet var. Başka bir şey yok ki. Gökten ne insan indi buraya ne de yeni bir devlet icat edildi. Aslında birbirinin devamı bunlar. Hayatta kalmak için hamleler yapıyorsun. Tabutuna son çiviyi çakacaklardı. Sen de ayağa kalktın. Ya şimdi adam hiç en küçük utanma emaresi göstermeden diyor ki bu bir avanstı diyor. Geçti o avans diyor. Kime karşı söylüyor bunu? Karşısında oturanlar kimler? İşte o bahsettiğiniz hanımefendi gibi insanlar var orada. Belki daha aklı başına tipler güya. Her birinin titirleri, kartvizitleri var. Her biri siyasetçi. Cumhuriyet Halk Partisi belki İyi Parti'de orada burada siyaset yapıyorlar. Hepsinin yakasında at nalı kadar Atatürk rozeti. Hepsinin kravatında aha bu kadar Atatürk. Kollarında Atatürk dövmeleri. Ya bu nasıl bir şey ya? Adam yüzünüzü gözünüzün içine baka baka sizin sülalenize küfrediyor ya. Sülalenize küfrediyor. Sizde ne mide var ne işkembe var arkadaş. Sırrı Süreyya az bile söylüyor. Devamı gelir. İşte bu yani İzmir'deki o hanımefendi var ya, videoda şey geçen hanımefendi. O hanım, hanımefendi mi? O kadın diyeyim yani. Çok hanımefendi bir hali de yok yani.
O kişi de.
O kişi, o kişi birilerine ders verecekse gitsin o salonda bu lafları hazmedenlere ders versin. Desin ki bu avans ne avans, siz nasıl neyi sindiriyorsunuz içinize desin. Onu sorsun.
Peki.
Sadece bunu sorsa yeter. Bu da İzmir'de oldu. Bu olay çok güzel yakalamışsın Turgay.
Eyvallah.
Bence o görüntünün sonuna en güzel eklenecek görüntü bu. İkisi de İzmir'de. Olay, film İzmir'de cereyan ediyor yani.
E, aynen öyle.
Olay İzmir'de geçiyor.
Olay, olay İzmir'de geçiyor.
Olay İzmir'de geçiyor, evet. Olay İzmir'de geçiyor.
Ama Sırrı Süreyya Önder haklı bazı konularda. Ben de onu söyledim.
O girizgah, Hasan Öztürk girizgah kısmını boş verin siz.
Nereden haklı?
Şurada, şurada.
Nerede haklı? Ben de hakikaten merak ettim.
O başka bir şey söylüyor girizgah.
Yok, söyleyeyim ben. Şurada haklı.
O ısınma turları onlar. Siz yemeyin onları. Yurtta sulh, cihanda sulh diyor ya.
Ya dur hele ne söyleyeceğini bir söyle, bana baskı yapma ya.
Dur ben söyleyeyim de. Dur. Sen, sen Sırrı Süreyya Önder'i eleştirdin.
Ya estağfurullah, estağfurullah bir şey. Estağfurullah.
Ben de hakkında yazı yazmış bir adamım. Ee, ama Sırrı Süreyya Önder'in şu perspektifinin haklı olduğunu düşünüyorum. Burada dinlediğim kadarıyla. Şimdi biz e, Ateşkes'le beraber Askerimiz silahı bıraktığı yerde e, Meclis-i Mebusan'a dedi ki burası bizim misak-ı millimiz. Buradan sonra bir adım dahi geri çekilmeyiz. Burası bizim misak-ı milli sınırlarımız. Ne o? Misak-ı milli sınırları. Şu anki Türkiye Cumhuriyeti sınırları mı? Hayır.
Hayır. Musul Kerkük'ün, Musul Kerkük'ün de içinde olduğu,
Yani Musul Kerkük'ün de içinde olduğu, yani tabii hatta Halep'in bile içinde olduğu, Hat, Hatay'ın da içinde olduğu, tabii tabii güzel.
Hatay'ın da içinde oldu. Hatay'ın da içinde.
Hatay'ın da içinde olduğu. Öbür tarafta Batı Trakya'nın da içinde olduğu bir hat, Batum'un, Batum dahil.
içinde de bir hat
Şimdi burası bizim e, Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda Almanların savaşı kaybetmesinden sonra bizi de kay- kaybetmiş oldu, olduk. Ve Ateşkes, Montreux, Ate, Montreux Ateşkes Antlaşması'ndan sonra silah bıraktığımız yer ve me Meclis-i Mebusan'ın son aldığı kararla burası bizim misak milli sınırlarımız, biz buradan geri çekilmeyiz diye de ilan ettiğimiz bir sınır.
kararla
Ve bunu aynen birinci mecliste kabul etti. Şimdi Sırrı Süreyya Önder buraya da doğru söylüyor. Fakat bizim müzakere döneminde biz buraları kaybettik bir kısmını. Kaybedince, şimdi Sırrı Süreyya'dan bu konuşmasını bilmiyorum ama <coughs> Sırrı Süreyya Önder'i tanıdığım ve daha öncesinden bildiğim söylemlerinde devam ederek söylüyorum. Biz misak-ı milliyi kaybedince Musul, Kerkük dahil, yani Kürt bölgelerinde kaybedince e, aramızda problem çıktı diyor. Tamam. Yani biz milli devleti misak-ı milli sınırlar içerisinde oluşturamadık. Kriz de buradan çıktı. Bu niye oluşturamadık? Bu şimdi yüzyıllık hani avans verme hikayesi oradan geliyor. Biz Lozan'da evet dedik. Lozan bizim tapumuzdur. Doğru değil mi? Tapumuzdur. Ama Lozan'da evet dedik, dediğimizde içimize sindi mi sinmedi mi meselesi. Yani biz işte efendim on iki adalar dediğimiz bölge dahil.
O onu kastetmiyor Hasan Bey.
Ya ben ben bakın ben Sırrı Süreyya Önder'in bu dönemdeki şu, şu, şu açıkladığı ve misak-ı milli vurgusu üzerinden yapıyorum tartışmayı.
onu kastediyor.
Ve misak-ı milli sınırlar içerisinde kalan Kürtler, Kürtler bizim Kürtlerimiz ama şimdi bizim bizim sınırlarımız dışında.
Tabii ben de öyle bir şey
Ya Sırrı Süreyya Önder öyle bir şey söylemiyor yalnız.
Bir daha, bir daha dinlet.
söyleyeyim.
Yok,
Bir
Dinle, ben elli,
Ben
daha dinlet.
elli defa dinledim.
hayır.
tam da
Bir daha dinlet.
Ben o, ben
aslında söylüyor da
Bir daha dinletin abi.
başka bir şey söylüyorum.
bak
Ya bir daha dinletin.
Hayır canım.
Şimdi
ben orada bir
Hayır.
Musul
şey söyleyeyim.
Yok.
Kerkük'le ilgili
Sırrı Süreyya Önder
Bak bir daha dinletin.
bak
şunu bir, bir şey söyleyeyim. Sırrı Süreyya Önder şunu söylüyor. Diyor ki kibarca hazuruna tam dinleteceğim.
Ya bir dinleyelim bakın ne diyor. Bir, yani
Ya bırak bir, ben de bir fikrimi söyleyeyim müsaadenle.
hayır, hayır fikir değil sen diyorsun ya yani şunu söylüyor.
Hayır. Hayır ben dinledim. Bunu daha salı günü de yayınladım. Sırrı Süreyya Önder diyor ki yurtta sulh cihanda sulh falan dedi diyor Atatürk.
Tamam.
Sanmayın ki diyor öyle yani bunu derken e, şeydi e, bir kudreti vardı da. Ya bir, bir tikti diyor işte aman ben size karışmıyorum oraları da alın. Oraları da alın. E, yeter ki bize dokunmayın dedi diyor.
E, Mustafa Kemal'in direkt açıklamaları var. Oranın halklarına, Hatay dahil.
Tamam bak şimdi bir yere bağlıyor bu.
Arkadaşlar şu anda gücümüz yok. Kendinize sahip çıkın.
Hasan Öztürk.
Yeni gelince müdahale ederiz diye.
Hasan Öztürk. Ben kesmeden dinliyorum seni.
Evet.
Devamında diyor ki asıl ba- bağlamında şey kopuyor zaten. Oraya vurgu yaptım ben de. Devamında diyor ki ya diyor o gün diyor bir yüz yıllık avans vermişlerdi diyor. Avans bitti diyor. Zaten H D P'nin bugünkü siyaseti tam da Sırrı Süreyya Önder'in ya bu, bu kısımlı konuşmasının bitirdiği yerden başlıyor.
Doğru.
Tam da oradan başlıyor.
Doğru. Bir,
Sırrı Süreyya Önder bu söylediğini, yani senin açtığın parantez içerisinde evet biz bir büyük savaştan çıkmışız. Gücümüz belli, kudretimiz belli. Şu yirmi milyon kilometre kareden işte bu kadarı kurtarabilmişiz. Kanımızla, canımızla bu kadarı kurtarabilmişiz. Bu, bu hakikate yaslanmıyor. Başka bir iddia seslendiriyor. Diyor ki o yüz yıllık bir avansı almışsınız diyor.
ona dair bir delil ben söyleyeyim.
Ama orada şöyle bir şey söyleyeyim.
Bakın bir ek bilgi vereyim hemen. Şimdi Musul ve Kerkük'ü bir defa avans avansta kalmadı. Biliyorsunuz ne yaptık? Biz Montreux'u yaptık değil mi? Atatürk sağlığında Montreux yaptı. Hatay'ı aldık. Yani devam ettik. Musul Kerkük'ü alacağımız zaman ne oldu? Bugün H D P'nin kahraman dediği Şeyh Said isyanı çıktı. İngilizler vardı arkasında.
Alma, alma girişimin yoktu.
Hayır, hayır, şimdi başka hikaye var orada abi.
Bak hocam şimdi iki şeyi karıştırma.
E o zaman Şeyh Said'e sahip çıkmasın.
Bak. Hayır, sahip çıkmaya, sıkıp sıkma. Bak burada, burada paradoks şurada hocam.
Sahip çıkmasın Şeyh Said'e o zaman. Çok basit yani.
Sırrı Süreyya meydan okuyor bakın.
Şimdi bu bir tarihsel gerçek. Bizim milli misakı dediğimiz şey,
Biz başka şeyleri tartışıyoruz.
Emin Pazarcı bir saniye.
Biz topraklarınızı
benim pazarcı bir dakika müsaade
Emin,
alacağız
edeyim.
Emin Pazarcı bir saniye.
diyor. Yani
Ya Mahmut Övür konuşmaya başladı ama.
bekliyorum o zaman.
Ya milli misakı diye bir gerçeğimiz var mı? Var kardeşim. Şimdi birinci mecliste bu alınmış. Şimdi iki, buradan Sırrı Süreyya'nın farkı farklı koyduğu yer aslında bulunduğu mekanda söylediği laflardır. Çünkü niye?
Ha, güzel.
Milli misakı dediği alana sahip çıkan bir Kemalist blok var. Onların yüzüne karşı bunu söylüyor. O avans dediği, aşağıladığı avanstan dolayı problem var.
Evet.
Normalde avans demese dediği şey doğru. Avansı niye diyor?
Ben de onu söyledim ama.
O kitleyi aşağılıyor.
Ben de olaya dikkat çektim.
Tamam ama bak şey doğru. Orada yirmi üç Lozan'dan sonra niye o milli misakı alınamadı? Orada problem var.
Evet.
Tartışma var. Ya, değil mi?
Evet.
Bu da çok gerçek. Şimdi onun derdi o değil.
Ona da Hasan Öztürk'e hak verdim orada.
Ha, onun derdi o olmayabilir ya da onu söylemeyebilir. Oradan başka bir sonuç çıkartabilir. Ama şu gerçeği de kabul ederim. Orada bir Kürt sosyoloji var. Musul Kerkük var ve bu milli misakın içindeydi. Ama bu orada ne olduysa bir şeyler oluyor ve oradan geri çekil, çekilmek zorunda kalıyoruz.
Olamıyor, evet.
Bu, bunun, bunun ismini <clears throat> ne koyduk biz? Diyelim ki Kemalistler dahil zorunluyduk diye. Değil mi?
Evet.
Dayatma vardı, zorunluyduk.
O ne diyor?
Avans.
Avans verildi. Ha bu bir orada farklı. O avansa cevabı da bence bizden çok o kitle versin.
Bir.
Heh, aynen öyle.
Hadi versin de görelim.
Ben ben en baştan beri tabii en baştan beri söylediğim şey tabii o ka- kadın üzeri.
Zaten bu bağlamı bu bağla bağlamı oradan açtı zaten. Yani hani İzmir'de bu kadın bunu söylüyor.
Heh.
Sırrı Süreyya da bunu diyor.
Versinler ya.
İzmirliler versinler bunun cevabını.
Ha, hem onlarla ittifak yapacaklar hem sana
Evet.
Şimdi ha, evet.
avans verecekler.
Bu
Evet.
Halbuki şu, şu gerçek de hazırdı yani.
güzel.
Heh.
Sykes-Picot Anlaşması yapanlar bile dediler ki yüz yıl sonra öyle bir sınır çizdi ki yüz yıl sonra bile problem bitmeyecek.
Evet.
Yani bu kadar basit.
Aynen de öyle olmuş.
Ki yani şu İsmet İnönü Lozan'dan çıkarken yüz yıllık biletimizi aldık e, de, dedi yani.
Tabii ya. Yüz yılımızı kurtardık diyor ya.
Ha. Ama şeyin e, baktığı pencere, açtığı pencere farklı.
Anlat.
Yoksa ilk başta
Yani Atatürkçü kılığına girmiş atmalı gibi diyor ya.
Ha.
heh,
Atatürkçü rozeti takanlar burada sus pus olması.
Onlar ne diyecek ha?
Emin Pazarcı e, kısaca sizden de alayım, süremiz doluyor.
Evet, şimdi Sırrı Süreyya Önder Misak-ı Milli'den bahsediyor mu orada etmiyor mu onu sormak istiyorum. Başka bir şey diyor.
Etmiyor.
Biz Misak-ı Milli'yi tartışıyoruz. Yurtta sulh, cihanda sulh dedi diyor.
Yok etmiyor.
Biz bundan sonra savaşacağız diyor. Ama bunu ilk olarak bu söylemiyor. Bakın maalesef ve maalesef bizim Cumhurbaşkanlığımız tarafından geçmişte adını da vereyim Abdullah Gül döneminde desteklenen, para verilen kaçak Can Dündar da bununla ilgili film çevirdi. Aynı şeyi o da söyledi. Mustafa filmini seyrettiniz mi?
Evet.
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 Orada yok efendim karga kovaladı, şu oldu bu oldu değil. O filmde tek bir mesaj vardı. O da devlet tarafından desteklenen o filmdeki mesaj şuydu. Mustafa Kemal de Kürtlere özerklik verecekti. Bütün mesele budur. Biz sahip çıkmıyoruz. Hala bir takım isimlere haklılık kazandırmaya çalışıyoruz. Adam orada savaştan bahsediyor. Yurtta sulh, cihanda sulh meselesini Atatürk söylemiş de diyor. Eğer şimdi ben benim aldığım mesaj şu. Eğer diyor e, avansı aldık bundan sonra vermezseniz savaşırız diyor. Açık ve net bu mesaj çıkıyor. Bence ona bakmak lazım.